Babam beni çok güzel bir eğlence parkına götürmüştü. Hatta orada yunuslarla bile yüzdüm.
O da bir şey mi? Biz annemle Avrupa'nın en büyük oyun parkına gittik. Ömrünüzde öyle bir yer görmemişsinizdir.
Kızım asıl bizim bildiğimiz bir yer var. Orasını rüyanda bile göremezsin.
Yok ya, neresiymiş orası?
Emre.
Masal ülkesi gibi bir yer.
Hadi oradan atıyorsun.
Hiç de değil. Dünyanın hiçbir yerinde öyle bir güzel yer yok, anladın mı?
Saçma. Beni kıskandırmak için uyduruyorsun.
Hiç de uydurmuyorum. Birbirinden güzel oyuncakların olduğu, yemyeşil, pırıl pırıl harika bir yer orası.
Emre.
Şaka gibi. Hayal gücün çok geniş. Ancak masallarda olur öyle yerler. Yalancı ne olacak?
Var diyorum ya, ister inan ister inanma gıcık.
Emre, arkadaşlarınla bu tavırda konuşmak hiç yakışıyor mu sana?
Ama öğretmenim bana yalancı diyor.
Tabii yalancısın. Anlattığın her şey yalan.
Çocuklar, tartışmayı kesin bakayım. Beni dinleyin. Hepiniz hafta sonu kuracağımız kamp için velilerinizden izin aldınız mı?
Evet.
Güzel. Size doğayla uyumlu yaşamayı, doğada ayakta kalmanın yollarını öğreteceğim. Çok güzel vakit geçireceğiz. Ha, hepiniz uyku tulumlarınızla sırt çantalarınızı getirmeyi unutmayın, olur mu?
Tamam.
Ha, bir dahaki teneffüste de size çadır kurmayı öğreteceğim. Hadi bakalım, şimdilik hoşça kalın.
Umarım ormanda ayılar parçalar seni.
Ben bu etkinliğe üçüncü kez katılıyorum. Bana kalırsa sen oraya gider gitmez korkup eve gitmek istiyorum diye ağlayacaksın.
Hadi oradan gıcık.
Bunlar hep böyle kavga ederler.
Evet.
Evet çocuklar, şunu da buraya taktıktan sonra bir de burayı kontrol edelim. Evet, çadırımız sapasağlam kurulmuş gibi oldu. Ha, bakın çocuklar, burada da bir kapısı var. Çadırımızın içine o kapıdan böylelikle giriyoruz. Gördünüz mü çocuklar ha? Ah, olamaz. Hay Allah. <laughs> Ya çocuklar, çadırımız çöktü. Gayet tabii bunu bizim toprak bir zeminde kurmamız gerekiyordu. Burada kayıyor yerler. Hay Allah. Oh, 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 şey, pardon. Şey, özür dilerim çocuklar. Aslında çadırı toprak bir zeminde kurmak gerekiyordu.
Efendim, hoş geldiniz.
Ay meşgulseniz sizi rahatsız etmeyeyim.
Aman efendim, öyle şey olur mu? Rahatsızlık ne demek? Hangi iş sizden daha mühim olabilir ki? Benim meşguliyetim bir çocuklar, bir de siz. Hafta sonu Doğa Sporları Kulübü öğrencilerimizle bir uygulama yapacaktık. Onunla ilgili bir şeyler gösteriyordum. Buyurun efendim, odama gidelim. Çocuklar öğrendiniz değil mi çadır nasıl kurulacakmış?
Nasıl kurulacağını değil ama nasıl yıkılacağını çok iyi öğrendik öğretmenim.
Şakacı Emre seni, şakacı. <laughs> Hiç merak etmeyin çocuklar, yanınızda ben oldukça hiçbir sorun yaşamayacaksınız.
Sizin gücünüz on kaplanın gücüne eşitmiş, öyle mi öğretmenim?
Eh, yani on olmasa da üç dört kaplanın gücüne eşit diyelim.
Ah bravo.
Buyurun hanımefendiciğim.